İyi akşamlar.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anneciğim. Ee baba, nasıl hesaplar tuttu mu? Yoksa evdeki hesap çarşıya uymadı mı?
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Şimdi meraktan soruyorum. Sen Gonca'ya fotoğrafı verdin ya, tam olarak ne planlamıştın? Yani Gonca, Tahir'in babası olmadığını öğrenir, isyan eder. Sonra da beraber dönmemek üzerine buradan çeker giderler mi diyordun?
Aslında evet, aynen öyle.
Ne fotoğrafı Halil, ne diyor Toprak?
Önemli bir şey değil ya. Hani hatırlıyor musun yıllar evvel Gülümser'le birlikte çektirdiğim bir fotoğraf vardı. Gülümser hamileyken evinin önünde.
Ne yaptın, aldın o fotoğrafı kıza mı verdin?
Evet.
Aferin sana Halil. Ne güzel yapmışsın. Ya yapılacak iş mi bu?
Maalesef planların tutmadı baba. Tabii sen şimdi Gonca'yı tam olarak tanıyamadığın için gideceğini düşündün ama o ne yaptı?
Ben söyleyeyim ne yaptığını. Gideceği varsa da gitmekten vazgeçti. İnada bindirdi, kalmaya karar verdi değil mi?
Aynen öyle oldu anneciğim.
Peki Tahir, kız anlamadı mı gerçek babası olmadığını?
Anladı, sayende anladı ama ne fark eder ki baba? Adam yıllarca kızı büyütmüş, gözetmiş, kendi kızı gibi bilmiş. Şimdi ikisi birlikte burada kalmaya karar verdiler.
Bravo sana Halil, bunu da yaptın sonunda.
Ben ne yaptım ya? Ha? Niye şimdi ben suçlu oluyorum? Gülümser zamanında nasıl zoru gördüğünde kaçtıysa kızı da aynı şeyi yapar diye düşündüm. Ne var bunda?
Ya baba gerçekten tamam. Yani işi için her şeyi yapan sert bir insansın ama bu kadarı da nedir vallahi anlayamıyorum ya seni.
Oğlum, Gülümser'in ailesiyle bizim ailemiz arasında yıllardır bir husumet var. İki aile hiçbir zaman sevmedi birbirini. Ya sen bu kadar kas kafalı mısın? Anlamadın mı bunu?
Baba geçmişte yaşanmış olaylardan Gonca mı sorumlu? Niye kızın üstüne gidiyorsun?
Toprak. Oğlum olaylar senin düşündüğünden daha karışık. Gonca'nın burada kalması hiçbirimiz için iyi değil. Yani
Anne ne oluyor? Niye ağlıyorsun sen şimdi?
Hah, gördün mü bak, beğendin mi yaptığını? Koskoca kadını ağlattın.
Gülümser yüzünden bizim ailemiz az kalsın dağılıyordu. Ben şimdi aynı şeyleri Gonca'yla da yaşamak istemiyorum. Ben sizi kaybetmek istemiyorum, anlıyor musun?
Anne!
Toprak. Anneni rahat bırak.
Dede annem ne demek istedi? Ne oluyor baba?
Otur şuraya. Öncelikle dediklerime uymayıp bir çuval inciri berbat ettiğin için seni tebrik ederim Halil.
Rıfat abi, mesele senin bildiğin gibi değil.
Sus. Tek kelime duymak istemiyorum. Şimdi diyeceklerim sizinle benim aramda kalacak. Adam gibi erkek erkeğe konuşacağız. Söyleyeceklerim başka bir yerde duymak istemiyorum. Üstüne soru da kabul etmiyorum. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Çocuk değil artık bu adam. Delikanlıca gerçekleri söyle. Lafı evirip çevirip ortalığı karıştırma.
Neyi söyleyeyim Rıfat Ağa, yani öğrendi zaten Tahir'in kızın gerçek babası olmadığını.
Bize ne ulan Tahir'den Mahir'den?
Baba <laughs> ne dememi istiyorsun?
Neyi bilmem gerekiyor benim dede? Ne oluyor?
Sen bu kızı buradan neden göndermek istiyorsun? Hı? Neden gül yetiştirmiyorsun? Neden bu kadar öfkelisin? Anlat oğluna.
Baba yapma.
Baba,
Ee, ben kalkayım.
Otur. Vaktiyle Gülümser'e aşık olduğunu, Canan'la evlenmeden evvel onu sevdiğini, başkası sevdi, başkasından da hamile kaldığı için kadına yapmadığını bırakmadığını, o gülleri seviyor diye senin de gülden nefret ettiğini söylesene oğluna. Belki bunu duymak senin için ağırdı ama Canan senin annense benim de bir tanecik kızım.
nasıl yani? Bunca öfke, bu kadar şey, bunların hepsi bunun için miydi?
Baban olacak adamın geçmişi yüzünden ailemizin paramparça oluşunu seyredecek halde değildim. Herkes neyin ne olduğunu bilecek. Herkes ayağını ona göre denk alacak.
Rıfat Ağa, bunu yapmayacaksın. Oğlumun karşısında hiç, hiç olmadı bu.
Ne olmadı be? Ha? Ne olmadı? Cesaret edip oğlunu karşına alsaydın, adam gibi her şeyi anlatsaydın, işler bu noktaya gelmezdi. Toprak da o kızla gezip tozmaya kalkmazdı.
Bu öyle bir şey değil dede.
O kızdan sana hayır gelmez. Annen o kıza her baktığında baban olacak adamın eski aşkını görüyor. Babansa o kızı gördüğünde
Yeter ama. Bu kadar da fazla oluyor. Oğlumun önünde bu kadar beni yerin dibine geçirmeye hakkın yok Rıfat Ağa.
o kız ve ailesiyle Atabeylerin işi bitti. Bundan sonra onlardan uzak duracaksınız. Ben gerekeni yapacağım. Ve hatırlamak istemediğimiz geçmişten herkesi kurtaracağım.
Gereğini yapacağım derken ne yapacaksın dede?
O kızın babasını ve arkadaşlarını buradan göndermek için ne gerekiyorsa onu yapacağım.
Bu, bu konuşulanlar aramızda kalacak. Evet dede. Yani geçmişte ne olduğunu da sormayacağım, merak da etmiyorum. Ama Gonca hakkında düşündüklerinin haksızlık, onu buradan göndermek de ne demek?
Sözümün üstüne söz mü koyuyorsun?
Hayır, öyle bir şey değil ama dede yani adaletli değil bu. Ne yani, ailemiz bundan böyle Gonca'nın ailesini kendine düşman mı bilecek?
Gerekirse evet.
Müsaadenizle.
Toprak, gerçeklerle yüzleş. Sorunlardan böyle kaçamazsın.
Hiçbir şeyden kaçtığım yok dede. Bunu çok yakında hepiniz göreceksiniz.
Oldu mu şimdi Rıfat Ağa? Beğendin mi yaptığını? Ne geçti eline?
Ben onun içinde büyümekte olan Gonca Gül'ü budadım. Ama sen bunu anlamaktan bile acizsin.